Hava kararırken gökyüzünde büyüleyici bir yaratık ortaya çıkar. Gerçekten uçabilen tek memeliler olan yarasalar uzun zamandır hayal gücümüzü cezbetmiştir. Genellikle gizem ve yanlış anlamalarla örtülü olan bu gece gezginleri, gezegenimizin sağlığı için çok önemlidir. Ekolojik önemleri genellikle küçümsenir, ancak tozlaşma, tohum dağıtımı ve böcek kontrolündeki rolleri doğanın hassas dengesini korumak için çok önemlidir. Yarasalar, yemyeşil yağmur ormanlarından kurak çöllere kadar dünyanın hemen her köşesinde bulunur. Çeşitlilikleri şaşırtıcıdır. Dünya çapında 1400'den fazla tür tanımlanmıştır. Bazıları bir yaban arısı kadar küçükken, bazılarının kanat açıklığı 1,5 metreden fazladır. Çeşitli görünümlerine ve yaşam alanlarına rağmen tüm yarasaların ortak bir noktası vardır. Gezegenimizin sağlığı ve esenliği için hayati öneme sahiptirler. Yarasalar, sağlıklı ekosistemlerin korunmasında kritik bir rol oynarlar. En önemli katkılarından biri tozlaşmadır. Nektar arayışıyla çiçekten çiçeğe uçarken, yarasalar polenleri aktararak bitki üremesini kolaylaştırır. Bu süreç, birçoğu yiyecek ve ilaç için güvendiğimiz sayısız bitki türünün hayatta kalması için gereklidir. Yarasaların sağladığı bir diğer hayati hizmet ise tohum dağılımıdır. Birçok yarasa türü meyvelerle beslenir ve seyahat ederken istemeden tohumları geniş mesafelere dağıtır. Bu doğal tohum dağılımı, ormanların yenilenmesine ve bitki çeşitliliğinin korunmasına yardımcı olur. Yarasalar ayrıca böcek popülasyonlarının kontrolünde de önemli bir rol oynar. Tek bir yarasa, tek bir gecede binlerce böceği yiyebilir, doğal bir böcek ilacı görevi görür ve zararlı kimyasallara olan ihtiyacı azaltır. Yarasalar, gece yaşam alanlarında gelişmelerini sağlayan olağanüstü bir dizi uyuma sahiptir. Belki de en bilineni, yarasaların karanlıkta görmelerini sağlayan biyolojik bir sonar sistemi olan ekolokasyondur. Yüksek perdeli sesler çıkararak ve geri dönen yankıları yorumlayarak, yarasalar dağınık ortamlarda gezinebilir, avlarını bulabilir ve engellerden şaşırtıcı bir hassasiyetle kaçınabilir. Evrimsel mühendisliğin başyapıtları olan kanatları, benzersiz adaptasyonlarının bir başka kanıtıdır. Uzamış parmak kemiklerinin üzerine gerilmiş ince, esnek deriden oluşan yarasa kanatları inanılmaz derecede hafif ve manevra kabiliyetine sahiptir ve havada benzersiz bir çeviklik sağlar. Yarasalar şimşek hızında yön değiştirebilir, havada asılı kalabilir ve hatta geriye doğru uçabilirler. Bu da diğer uçan hayvanlar tarafından eşsiz olan yeteneklerdir.
Dördüncü bölüm, Mitleri çürütmek, yarasalar sandığınız gibi değil. Ekolojik önemlerine rağmen, yarasalar genellikle yanlış anlaşılır ve korkulur. Bu yaratıkları çevreleyen birçok efsane ve yanlış anlama, halk hikayeleri ve anlayış eksikliği tarafından sürdürülür. Yaygın bir efsane, tüm yarasaların kör olduğudur. Bazı türlerin görme yeteneğinin zayıf olduğu doğru olsa da, birçok yarasa oldukça iyi görebilir ve görme duyuları genellikle olağanüstü işitme duyuları ile desteklenir. Bir başka yanlış anlama da, yarasaların agresif olduğu ve insanlara saldırabileceğidir. Gerçekte, yarasalar genellikle utangaç ve nazik yaratıklardır. Bizimle etkileşim kurmaktan çok bizden kaçınmakla daha çok ilgilenirler. Çoğu yarasa böceklerle beslenir ve yalnızca vampir yarasalar olarak bilinen birkaç tür kanla beslenir. O zaman bile ısırıkları insanlar için nadiren zararlıdır. 5. Bölüm, Tehlikedeki Yarasalar, Koruma Çağrısı. Ne yazık ki, dünya çapındaki yarasa popülasyonları birçoğu insan faaliyetlerinden kaynaklanan sayısız tehditle karşı karşıyadır. Ormanların yok edilmesi, kentleşme ve tarımsal genişleme nedeniyle habitat kaybı önemli bir endişe kaynağıdır. Doğal yaşam alanları yok oldukça, yarasalar uygun tünek alanları ve yiyecek arama alanları bulmakta zorlanırlar. İklim değişikliği de yarasalar için önemli bir tehdit oluşturmaktadır. Yükselen sıcaklıklar ve yağış düzenlerindeki değişiklikler, yarasa göç yollarını bozabilir, böcek avlarının bulunabilirliğini azaltabilir ve hatta yarasa hayatta kalmasını doğrudan etkileyebilir. Bu büyüleyici ve ekolojik açıdan önemli yaratıkları korumak için harekete geçmemiz çok önemlidir. Yarasa koruma çalışmalarını destekleyerek, sorumlu arazi yönetimi uygulamalarını teşvik ederek ve çevresel ayak izimizi azaltarak, gecenin bu sessiz koruyucularının gelecek nesiller boyunca gökyüzümüzü süslemeye devam etmesini sağlayabiliriz.